Bunun beşi iptal, iki yüz yirmi bir oy, iki yüz yirmi bir oyun altmış beş oyu İlyas Bey'e, yüz elli altı oyu Basri Bey'e çıkmıştır. AFDİYAD Derneği'ne hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Katılımlarınızdan ötürü herkese çok çok teşekkürler. Derneğimize hayırlı uğurlu olsun. Basri Başkanımıza kısa bir konuşma için buraya davet ediyorum.
Selamünaleyküm. Değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, Federasyon Başkanım, sıfır üç AFDİYAD ailesi, Afyonkarahisarlılar, tekrar şu mübarek günde, geçen hafta ve bugün bugün geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. İlyas kardeşime de bu özgüven için, adaylığı için, samimiyeti için, dostluğu için ayrıca da onun yönetimine de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rahmetli Başkanım Mustafa Kodeş'in devamı olan Mustafa Muammer Başkanım ve yönetimine şimdiye kadar verdiği emeklerden dolayı, derneğimize hizmetlerinden dolayı ayrıca onlar da alkış hak ediyor. Onlara da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah bu AFDİYAD ailesini güzel Dişlim'in güzel insanlarına hizmet etmek iki yıl daha nasip oldu. Bundan sonra on altı kişilik yönetim değil, hep beraber bir ve beraber olacağımıza namusum üzerine burada tekrar söz veriyorum. Bir yanlışlık olursa inşallah Federasyon Başkanım da burada, inşallah burada yıllardır beraberiz. Federasyonla e, iç içe olmaya yine devam edeceğiz. Tekrar beni seçtiğiniz için İlyas kardeşim de e, güzel bir özgürlüğü verdi. Beraber bir poz verdik. Allah razı olsun. Birlik beraberliğimizi bozmasın. Tekrar teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.